Nasıl ücretsiz olduğu ile ilgili konuşacağım. Hani bir de bu tarz ürünlerin çakma olup olmadığını da şuradan anlayabilirsiniz. Üründe vakum var mı? Bir de onu test edelim. Ayrıca ürün gramı gramına aynı. Bakın orijinalde ne? Alt taraftaki tıpa birebir. Nasıl beleşe geldi bu iki tane AirPods Pro? Yani kişisel zevkleriniz olabilir. Ve ben bu kişisel zevklerimi uygun fiyatla halletmeyi çok seviyorum. Bugün Çin'den mükemmel bir ürün geldi. Beleşe geldi. Birçok insanın hayal ettiği, kullanmak istediği ya da tasarımsal açıdan beğendiği silikon kulak içi olabilir. Fikri olarak hoş gördüğü bir cihaz. Bu cihazı biz getirttik. Gelirken de bayağı uğraştık. Ama ürün dediğim gibi ücretsiz geldi. Alıcı koruması olduğu için. Ürünümüz AirPods Pro'nun tamamıyla aynı çakması, bütün özellikleri. Gümrük sunma ücreti olarak yirmi iki T L otuz altı kuruş. Gayet makul bir ücret bu ürün için. Yani o kadar uzun süredir kargodaki bu ürün muhtemelen şarjı bile bitmiştir. Ürün AirPods Pro şu ana kadarki en iyi klon. Yani hani bir de bu tarz ürünlerin çakma olup olmadığını da şuradan anlayabilirsiniz. Genellikle buradan anlayabilirsiniz. Bazen şu kodu bile yazdığınızda garanti çıkabiliyor. Ürün bakın kulaklıklar dikey duruyor ama çevirdiğinizde arka görüntü aşağıya bakıyor. Dış tasarımda şöyle göstereyim. Bütün ayrıntılar var. İşte I M E'si, kabartmalı dış yüzey, arka taraftaki yazılar, her şey mevcut. Şimdi yavaşça açalım. Bir de AirPods Pro'larda kapalı kutu alıyorsanız zaten burada açma bandı var. Bu üründe o da yok tabii ki. Ama işte fiyat farkı altı, altıda biri yani neredeyse. İlla. Bunun dış yüzeyinde kabartma var mı? Evet, kabartmalı bir yüzey var. Şöyle gösterebilirim. Belki sesten anlayabilirsiniz. Logo da kabartmalı. Burada bir I M E I numarası var. Kontrol edebiliriz. Hemen girelim.
Bakın seri numarası geçerli değil diye bir e, hata verdi. Çünkü bu Apple'ın AirPods modellerinden gerçekten klonlanmış bir seri numarası olduğu için böyle yazı çıkıyor. Üründe vakum var mı? Bir de onu test edelim. Vakum değil bildiğiniz ve çok yavaş ilerliyor. O yüzden buradan da anlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu resmin baktığı yüzeyden anlayabilirsiniz. O da olmazsa seri numarasından da anlayabilirsiniz. Diyeceksiniz sen niye böyle bir ürün alıyorsun? Benim arkadaşım istedi bir tanesini. Bir tane ben kendim kullanmak için aldım. Kutuyu açtığımızda bakın kutu içi seri numarasına kadar yapmışlar. Ardından burada Designed by California, aynı Apple ürünlerinden çıktığı gibi. Ayrıca ürün gramı gramına aynı. Burada kitapçıklarımız. Bunlar bakın orijinalde ne, ne varsa aynısı burada da var. Bunları kenara alalım. Evet, açtım. Ürünün ağırlığı dediğim gibi birebir AirPods Pro ile aynı. Buradaki yazılar, kutu dışı yazılar, ışıklı alan yani sensör alanı, Lightning giriş tamamıyla aynı. Görüyorsunuz. Şöyle göstermiş olayım. Birebir. Burada kulak tıkaçlarımız iki farklı boyutta. Bir tanesi de üstünde. Small ve large var burada, medium da üzerindeki. Orijinalinde çıkan Lightning ve Type-C kablosu mevcut. Ürünün ilk önce bağlantılarını kontrol edeceğim. Bağlantılarını kontrol ettikten sonra bu sensörlerini kontrol edeceğiz. Sensörler çalışıyor mu? Ne kadar doğru çalışıyor? Ses gecikmesi var mı? Bas nasıl? Onlara bakacağız. Şarjı var mı yok mu onu da bilmiyorum. Tabii ki de şarj yok. Evet. Ürünümüz yaklaşık bir on dakika kadar şarj ettim. Gördüğünüz gibi şarj ışığı da gayet orijinali birebir. on dakika şarj ne kadar yeter bilmiyorum ama deneyeceğiz bakalım. altı aydır bu ürün bekleniyor. altı aydır beklendiği için de ücretsiz buraya geleceğim. Nasıl ücretsiz olduğu ile ilgili konuşacağım. Telefonun ana ekrandayız şu anda. Herhangi bir Bluetooth cihazı bağlantım yok Apple Watch haricinde. Ürünün kapağını açıyorum. Bağlantı hemen çıktı. Orijinaliyle aynı şekilde. AirPods Pro olarak görüyor. Bağlan diyorum. Şarj kutusunun arkasındaki şu düğmeyi görüyorsunuz. Ona basıyorum. Evet, orijinaliyle birebir arkadaşlar burası.
Kapak gerçekten güzel çalışıyor. Yani ve düşme yapacak mı? Tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi düşme yapmıyor kulaklıklar içinde. Yalnız şurada bir hata var bakın. Şurada normalde AirPods iki simgesi çıkıyor. AirPods Pro'larda bunun AirPods Pro gibi çıkması lazım. Daha bunu beceremediler. Bakın şuradaki ses kanalları birebir yapmışlar. Alt taraftaki tıpa birebir. Üstünde seri no'su yazıyor. Görüyorsunuz. Aynı orijinallerdeki gibi. Diğer kulaklıklar için de aynı şey geçerli. Görüyorsunuz. Alt taraf orijinale birebir. Ses kanalı yapmışlar. Orijinalle fazla benzemesi de var mı? Var. Bunlar acaba Bull'da çıkıyor mu? Aygıtlar. AirPods Pro olarak görüyor cihazı. Bull aktif. Acaba orijinaldeki gibi isim değişikliği yapılabiliyor mu? Aynen. İsim değişikliği yapılabiliyor. Sol taraf Siri olsun. Gürültü engelleme. Deniyorum. Diğer kulaklığı da çıkartacağım. İkisini de takıyorum. Biraz daha şarj olduktan sonra tekrar deneyeceğim. Bakalım gecikme var mı kulaklıkta? Kendi videolarımızı açalım, telif yemeyelim. Şu anda kulağıma taktım bir tanesini. Ses gayet net geliyor. Bakın kulağımdan çıkarttım, hemen durdu.
Atışları, kabak atışları vesaire
Şu anda sesi kulaklıktan duyuyorsunuz.
daha acemi olması gerekiyor. Daha böyle kalıplaşmış olması gerekiyor. Bunun için şu anda ben
Kulaklıkların şarj yüzdesi her ne kadar olsa da gerçeği yansıtmıyor. Sensörleri deneyelim. Durdu. Kulağıma taktım. Çalıştı. Kulağımdan çıkarttım. Durdu. Taktım. Devam etti. Biraz gecikme var gibi. Durdu. Sensör gayet çal- güzel çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Hala şarj oluyor görünüyor. Sol kulaklık kutunun içinde.
Sol kulaklığı çıkarttım. Sağ kulaklık şu anda şarj oluyor olarak görünüyor. Şu anda bir gecikme, büyük bir gecikme görmedim kulaklıkta. Şimdi sensörlerle ilgili teste geçelim. Evet, şimdi AirPods Pro'nun sensör testlerine bakacağız. Tekrar gösteriyorum. Kapağı açtım. Ekran geldi. Kapağı kapattım. Gitti. Açtım. Geldi. Kapattım. Kapak hissiyatı gayet güzel. Şimdi kulaklıkları çıkartıyorum. Az önce sol çalışmadı. Şimdi çalışacak mı bilmiyorum. Önce sol kulaklığı taktım. Sol kulaklık şarj olmadığı için çalışmıyormuş. Sol kulağım. Bir defa bastım. Şarkıyı oynatmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Dokundum. Şarkı durdu. Basılı tutuyorum. Bu sadece sol kulaklık. Basılı tutunca üç saniye basılı tuttum. Siri çalıştı. Aynı orijinalinde olduğu gibi. Şimdi diğer kulaklığı da takıyorum. Sağ kulaklığı. Ya kulaklıklarla bir sorun yokmuş. Müzik otomatik başladı. Yalıtım çok iyi. Dışarıdan hiçbir ses duymuyorum. Çıkarttım. Otomatik durdu. Takıyorum. Şimdi tıklamalara bakacağız. Bir tıklama şarkıyı durdurdu. Bir tıklama şarkıyı başlattı. İki tıklama geriye sardı. İki tıklamayla şarkıyı ileri sarıyor. Reklam çıktı. Kulakta duruşu böyle. Şu anda geçirgenlik moduna bakacağım. Gürültü engelleme. Hiçbir fark yok. Tamamen görsel bunlar. Hani hiçbir şey değişmedi. Şeffaf mod. Yine hiçbir şey değişmedi. Tamamen aynı. Dinlediğim şey de değişmedi. Uygunluk testi var. Bunun da gerçek olduğunu düşünmüyorum. Gene bakalım. Telefonun ekranı ne kadar pismiş ya. Kulaklığı mikrofonunu test edeceğim. Onun için şunu bir durduruyorum.
Sadece sağ kulaklığı test ediyorum şu anda. Kamerayı açtım. Ön kamerayı.
Şu anda sesim AirPods Pro çakmadan geliyor. Yani birebir klon ürün dedikleri üründen geliyor. Sesimi AirPods Pro'dan duyuyorsunuz. Sağ kulaklık.
Kulaklığı takar takmaz müzik başlıyor aynı zamanda. Bu da orijinal AirPods'larda olan bir özellik.
Şu anda sesim AirPods Pro'dan geliyor.
Mikrofon biraz boğuk geldi bana.
AirPods Pro'nun mikrofonundan alıyorsunuz. Vurduğumda gayet ses çıkıyor ama mikrofonun ben o kadar yeterli olduğunu şu anda düşünmüyorum.
Evet, incelememiz bu kadar. Eğer böyle bir ürün düşünüyorsanız, almayı düşünüyorsanız büyük meblağlar vermenize gerek yok. Evet, şimdi nasıl beleşe geldi bu iki tane AirPods Pro? Şimdi AliExpress'ten alışveriş yaptığınızda alıcı koruması, yani Seller Protection dedikleri bir olay var. Ben koronanın ortasında vermiştim bu siparişi. Elime tam yüz yirmi gün sonra geldi. doksan günlükte alıcı korumam vardı. Alıcı koruması, daha doğrusu kırk beşinci günde ben tartışma açtım. Süreci de şöyle göstereceğim size. Tartışma açtım. Tartışma açtıktan sonra AliExpress on günde bir yargı detaylarını yeniliyor. doksanıncı günde eğer ki hala ürün size gel-, gelmediyse, nerede olduğu önemli değil. Size gelmediyse AliExpress aracı olarak giriyor muhabbete ve alıcı koruması mümkünse size iade yapıyor. Ardından ürün Türkiye'de gelebilir tekrar. Tekrar Türkiye'de gelebilir. Geldiğinde zaten adresinize geliyor. Bahsettiğim olay şu: AliExpress New Solution, yeni bir çözüm üretmeye çalıştı diye sürekli sizi on günde bir uyarıyor ve atıyor. doksan günün sonunda son tartışmanızda diyor ki tamam sen haklısın. Al şu paranı. O zamanki dolar kuruyla ne verdiysen onu veriyor. Paranı alıyorsun. Akabinde ürün de gelebiliyor. Ürünün vergisini ödüyorsun. Satıcıyla iletişim kurdum. Sorun değil dostum, o bizim hatamız gibi bir şey söyledi. Çok da şaşırdım. Satıcının linkini aşağı atacağım. Bu tarz ürünlerin sürekli linki değişir. Hani bu ürünler çünkü Apple'dan şikayet aldıkları için linki değişebilir. Ee, farklı linkler, eğer ki link bozuk çıktığında veyahut da kontrol ettiğiniz linke giremediğinizde bildirin. Ben yeni linki bulurum satıcıdan. Yani bir aboneliğinizi alırım. Saat bir olmuş. İzlediğiniz için, eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Böyle bir ürün alırken sıkıntı yaşadığınızı, yaşayacağınızı düşünüyorsanız gene iletişime geçin. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hayırlı alışverişler.